Herkese merhaba. Bu havalarda içinizi ısıtacak nefis bir çorba tarifiyle karşınızdayım. Bana göre çorbaların her zaman için en güzeli evde. Bugün de beraber patatesli, çedarlı nefis bir çorba yapıyoruz. Az malzeme ihtiyacınız var. Piştikten sonra inanılmaz lezzetli oluyor. Böyle evinize bir misafir geldi, işte güzel bir et yemeği yapacaksınız. Onun öncesinde servis edebilirsiniz. Kendiniz de yapıp böyle içinizi ısıtacak çorba keyfi yapabilirsiniz. Hakikaten nefis bir çorba. İlk önce ne yapıyorum? Kırmızı soğan kullanacağım. İsterseniz normal soğan da olur. Ve de kereviz sapı. İkisini tencereye biraz yağ alacağım. Biraz da tereyağı alacağım. Çorba yaparken ama dikkat etmemiz gereken bir püf noktası, çok fazla yağ ile başlamıyoruz. Azıcık yağ. Sadece yetecek kadar yağ. Soğan ve kerevizi kavurarak işe başlıyoruz. Birer tatlı kaşığı gibi koydum. Bunun amacı neden böyle yapıyoruz? Eğer çorbalara fazla yağ ile başlarsanız çorba piştikten sonra böyle üzerinde o yağ tanelerini görmüş olursunuz. Biz çedar peyniri ekleyeceğiz. Biraz krema ekleyeceğiz. Onlarda da yeterince yağ var. O sebeple bu aşamada mümkün olduğunca az tutmakta fayda var. Şimdi ısınsın, soğan ve kerevizi alacağız. Bu aşamada soğan ve kerevizi böyle bir 5-6 dakika kadar kavurmakta fayda var ki iyice lezzetleri ortaya çıksın. Çorbayı içerken de o karamelizasyonu biraz daha hissedelim. Şimdi sarımsak ekliyorum, pul biber ekliyorum ve bir dakika daha kavuruyorum. Sarımsağın da kokusu şöyle çıkınca, bütün sebzelerle buluşunca da nefis kokuyor. Sıra geldi patatese. Patatesleri de tencereye alıyorum. Tuzunu ilave ettim. Karabiberi en son çekeceğim. Şöyle bir harmanladım. Patatesleri böyle doğrarsanız pişmesi biraz daha rahat olacaktır. Suyu ilave ediyorum. Şimdi su kaynama noktasına geldiğini gördüğüm zaman altını kısacağım, kapağını kapatacağım. Patateslerin iyice yumuşamasını istiyorum. Bu sebeple yaklaşık 40 dakika kadar pişireceğim. Yani patatesler böyle bir 20 dakika sonra çatal batırdığınız vakit pişmiş olacak. Ama biz onu da geçeceğiz ki sonunda böyle iyice kremamsı yumuşacık bir çorba olsun. 40 dakika sonra devam edeceğiz. Çorbamız hazır. Patatesler dediğim gibi iyice pişti. Bu sayede yumuşacık olacak. Şimdi onu blenderdan geçireceğim. Kullandığım blenderın markası Bosch. Bosch Ergomix 1000 watt hızında. Bu sebeple böyle çorbaları blenderdan geçirirken hani normalde bir iki tane aradan kaynar ya, bunda kaynamıyor. Hepsini böyle pıt diye bir püre haline getiriyor. Ve de şu üzerinde hızını istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bu sayede de ilk önce yavaş başlayacağım. Biraz çorbanın böyle bütünleştiğini gördüğüm zaman bunu gitgide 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 arttıracağım. Bu arada muazzam bir kıvamda şu an çorba. İsterseniz biraz su da ekleyebilirsiniz. Şimdi çedar peynirini ekliyorum. Kremayı ekliyorum. Altını en kısık ateşte açıyorum. Yine blenderımın da en yavaş ayarına geldim. Bir yandan çırparak 2 dakika daha pişiriyorum.
Şimdi önce bir tuz kontrolü. O kadar güzel ki wow demek istiyorum. Yani böyle içince direkt o krema gibi içinizi saran muazzam bir his. Bir tabağa alacağım. Tuzu da gayet yerinde. Böyle ipeksi bir kıvamı var. Hem kremadan hem peynirden hem de o patatesin nişastasından. Ama biraz daha sulu olsun diyorsanız açabilirsiniz. Bana göre muazzam gözüküyor. Şimdi bu koku dedi ki parmesan da bana çok yakışır. İsterseniz biraz parmesan peyniri de ekleyebilirsiniz tabii. Şimdi turşu ekleyeceğim. Turşu da çok yakışıyor bu çorbaya. Zaten turşu patatese çok yakışır bilirsiniz. Ben de jalapeno turşusu vardı, onu ekliyorum ama bu olmasaydı kornişon turşu eklerdim. Turşuları koyalım. Batabilir, kalabilir. Hiçbir problem yok. Biraz da ne yapacağım? Şu turşunun suyundan da hafif üzerinden gezdireceğim ki bu da lezzet katsın. Taze çekilmiş karabiber. Taze soğan bu çorbaya en çok yakışan. Bana göre hem az malzemeli hem kolay hem de muazzam şık bir çorba. Mutlaka deneyin, pişman olmayacaksınız. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.